Yeşil Trendime hoş geldiniz. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz çilek bitkisinin saksı değişimini gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili neler yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgileri paylaşacağız. Hem de bunun yaprak temizliği, kök bakımı ve saksıya nasıl dikileceği ile ilgili bilgileri vereceğiz. Özellikle balkonu, bahçesi, terası olanları mutlaka yetiştirmesi gereken bir bitki olduğunu düşünüyorum. Şimdi toprak değişimine geçebiliriz. Şimdi saksımızı bitkimizden kurtarmaya çalışıyoruz. Bu şekilde kurtarıyoruz. Şimdi toprağını, kök, kök topraklarını, şurada görmüş olduğunuz kökleri biraz temizliyoruz. Biraz koparıyoruz. Bunlar gördüğünüz gibi ince saçaklı. Buradan temizliyoruz. Önemli olan, zaten toprak toprakları koyduğumuz zaman da bahsedeceğim. Torflu ve perlitli toprak, toprak olması çok önemli. Tamamdır. Bu görmüş olduğunuz saksıya yeni toprağımızı ekliyoruz. Biraz dibinden ekliyoruz. Bu dekoratif kutuyu kendim seçtim. Dibini de deldim çünkü çilekte önemli olan toprak drenajının iyi olması. Yani toprağın hava alması çok önemli. Toprağımızı ekliyoruz. Biraz köklerini arındırdığımız çileğimizi yerleştiriyoruz. Saksıya yerleştirirken önemli olan e, saksının bir kenarına doğru eğmemiz gerekiyor. Çünkü meyveler toprağa temas etmemesi gerekiyor. Toprağımızı ekliyoruz. Saksının tamamen dolmasını sağlamıyoruz. Birazcık boşluk bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz çilek bitkisini toprağımıza diktik. Burada dikkat etmemiz gereken, bu diplerde görmüş olduğunuz filizleri kesinlikle toprakla kapatmıyoruz. Açık bir tarafta olması gerekiyor. Başta belirttiğimiz gibi şurada görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim, görmüş olduğunuz çileklerin kesinlikle toprağa temas etmeyecek şekilde dikmemiz gerekiyor. Çünkü toprağa temas ettikleri zaman çilekler çürümektedirler. Ee, o yüzden dikkat etmemiz gereken husus bu. Buradan da şöyle de göstereyim. Buradaki çileklerimiz de buradan uzadıkları zaman şuraya temas edecekler. Yani bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu diktikten sonra şimdi sulamasına geçelim. Çilek önemli olan, yani suyu çok seven bir bitkidir. İki günde bir toprağa çamur yapmayacak şekilde, yani çok aşırı sulama yapmayacak şekilde sulamamız gerekmektedir.
Çilek suyu seven bir bitki olduğunu belirtmiştik. İki günde bir toprağa çamur yapmayacağımız şekilde suluyoruz. Şu an biraz toprak nemli olduğu için ben biraz daha az koydum. Sulama yaparken haftada bir defa yapraklarını fıs fısla şu şekilde ıslatabilirsiniz. Çünkü suyu sevdiğini zaten belirtmiştik ama çiçeklerine çok gelmemesi gerekiyor. Ona dikkat edelim. Çiçeklere gelmeyecek şekilde sulamamızı gerçekleştirebiliriz. Ee, saksı seçiminde bir de şu detayı da atlamayalım. Büyük saksıda değil de daha böyle küçük saksılarda yetiştirmek çilek bitkisi için daha önemli. Çünkü büyük saksıda meyvelerin ve çiçeklerin toprağa teması daha fazla olacağı için çürümelere neden olur. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Üzümsü meyveler arasında olan çilek bitkisi, yani en önemli bitkilerinden biri olan çilek bitkisi çok yıllık ve otsu bir bitki olduğu için dayanıklıdır. İyi bakıldığı takdirde uzun yıllar sizinle beraber kalacaktır. Önemli olan buradan ilgiyi eksik bırakmamamız. Toprağının çok ıslak olmaması gerekiyor ama sürekli nemli olması gerekiyor. Nem ayarının çok iyi oturtturulması gerekiyor. E, toprağının kesinlikle kuru olmaması gerekiyor. Ayrıca gün ışığını çok sevdiği için gün içerisinde yaklaşık altı saat boyunca gün ışığından faydalanması gerekiyor. Yani bunu çok rahat balkonlarda, bahçelerde ve teraslarda belirtmiş olduğumuz gibi yetiştirebilirsiniz. Çilek bitkisiyle ilgili anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Başka programda, başka bilgilerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.